Selamünaleyküm çiçek seven dostlarım, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Allah hepinize iyiliği versin arkadaşlar. Benden sorsanız ben de iyiyim çok şükür. Ee, hayırlı cumalarınız olsun. Bugün Ramazan'ın ilk cuma günü. Ee, hayırlı cumalar olsun hepinize. Bugün ettiğiniz hep dualarınız kabul etsin. Ee, Allah hepimize Ramazan ayını hayırlı, bereketli, bol bereketli geçirmemizi nasip etsin ve olmayanların da rızıklarını artırsın diyeyim arkadaşlar. Bugün bir arkadaşımız Selin Hanım yaprak güzelleri istemişti. Onun için seraya gittim. Şöyle getirdim. İstediklerini ayıracağız sonra şey edip çekimini yapayım önce dedim. Arkadaşlar şu duvar çiçeğinden ekmiştim, köklendirmiştim ve ek, satışını yaptığımda çok isteyenler oldu arkadaşlar. Tekrar bir saksı aldım. Onu hepsini şöyle şemsiye olduğu yerinden kesip yine tekrar köklendirmek için bugün ektim. Çok isteyen arkadaşlar oldu. Arkadaşlar bir tek kökten kestim. Şunu şöyle deseni varsa bunlarda olmadığını şey etmeyin. Aynı saksı aynı kökten kestim. Ee, galiba bunlar aydınlıktan mı şey mi desenini kaybetmiş. Bunlar tekrar e, desenleri oluşacak. Yeni yeni yapraklar çıkarınca ve aydınlık görünce e, güzelleşecek arkadaşlar. E, bunlar e, Galatya türü. E, böyle sizin için getirdim, ektim arkadaşlar. İnşallah köklenince e, bunu satışına koyacağım. Eğer isterseniz köklenmeden de almak istiyorsanız arkadaşlar elli T L'den bunlar. Çok uygun fiyatta kendim köklendirip kendim büyüteceğim derseniz böyle de gönderebilirim. Ee, öyle arkadaşlar bunları e, öyle ektim bugün. Ee, sonra bu e, şu iki köklü e, silver var arkadaşlar. Kaçırmayın derim. Şöyle bakın. Saksı dolu dolu ve tomurcukları da var üzerinde. Şöyle şöyle bakın. Bu iki yüz T L arkadaşlar. İki köklü. Kaçırmayın derim. Gerçekten çok güzel. Şöyle iki dallı arkadaşlar.
Ee, burada bir marantam var. Şöyle yetmiş T L. Ee, burada dört adet episke kaldı arkadaşlar. Arkadaşlar e, episkeleri hepsini e, ayırdım arkadaşlara. Şimdi onu paylaşacağım. Ee, çok çiçek getirmedim arkadaşlar. Biliyorsunuz e, biraz Ramazan'da burada sofralar kuracağım diye e, çok getirmedim. İsteğinize göre getirdim. Ee, bugün e, Yusuf Bey almıştı şu episkaları. Yusuf Bey şu Galatya'dan da istemişti. Bunu getirmek için gittim. Getirdim ve Selin Hanım'ı yaprak güzelleri için gitmiştim. Ve dün paylaştığım Ayvalı Sera'yı paylaştığım arkadaşlar bir hafta önce çekmiştim. Ramazan'dan önce dün paylaştım. Bazı arkadaşlarımız bazı türlerden istediler. Ama maalesef indirim günü de geçmiş. Bugün baktım başka fiyat. Bugünkü fiyat değildi. Üzüldüm ben de arkadaşlarıma getiremediğimden. Onlar için de gitmiştim getireyim diye. Öyle arkadaşlar. Ee, sonra burada e, Gülnur Hanım'a da episkelerini ayırdık. Şöyle harika harika episkeler seçti kendisi. Şöyle bakın. Şöyle. Ha, bir tane hoya da istemişti. Onu da getirmiştim. Evet. Burada koydum hoyasını da. Şöyle. Gülnur Hanım, iyi günlerde, mutlu günlerde çiçeklerinizi büyütün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar dört adet episke kaldı. Kaçırmayın derim. Şöyle bu dua çiçeğini eğer kendim köklendireceğim Sümeyye Hanım derseniz böyle de gönderebilirim arkadaşlar. Şöyle yaprak güzellerinden isteyenler olursa bunlar yetmiş T L arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Şöyle getirirken şey oldu desem yok, bunu hep oradan seçir, seçerken bakıyorum arkadaşlar. Salyangozlar e, nesiplerini almışlar bundan. Bakın şöyle hepsinde var. Az, az olsa da var, şöyle bakın. Şöyle az bir az bir var şöyle.
Şöyle göstereyim. Şuradan gözüküyorsa. Öyle arkadaşlar, en iyilerini seçtiğim rağmen e, öyle e, salyangozlar da e, nesiplerini buradan <laughs> yaprak güzelleriyle şey etmişler. E, öyle e, burada Ayşe Hanım'ın melek kanadını ayırdım. Melek kanadı istemişti. Ayşe Hanım e, aglenoma turunu bekliyor. Ayşe Hanım aglenoma e, bekliyordu. Bir aksilik çıkmış. E, bugün göndereceğiz dediler. Her gün e, bugün yarın derken öyle bayağı gün geçti. Hmm, kesinlikle bugün e, gönderiyoruz dediler. İnşallah yarın elime ulaşacak. E, Selin Hanım e, şöyle iki tane episke aldı ve yaprak güzellerinden istiyor. Selin Hanım, Ayşe Hanım iyi günlerde, mutlu günlerde çiçeklerinizi büyütün. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada satılık olanlardan şu peperomia'dan var arkadaşlar. Gerçekten boyutu çok büyük boyutta. Şöyle bakın, boyutu da şöyle. Fiyatı da çok uygun arkadaşlar. elli T L. Bir tane böyle sarmaşığım var. Melek kanadı ve burada zamiye var arkadaşlar. Sarmaşık yüz otuz T L, zamiye yüz T L, melek kanadı yetmiş T L. Arkadaşlar bir marantam da var. Maranta yüz otuz T L arkadaşlar. Şöyle iki menekşem var. Bunlar da yüz T L'den arkadaşlar. Ee, Yusuf Bey, e, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Ee, şöyle bakın, çok güzel episkiyalar seçti kendisi. Şöyle göstereyim. Ee, burada e, Sülgün Hanım'ın çiçekleri. Sülgün Hanım da burada bir tepsi çiçeği var. Ee, burada bir tepsi çiçekleri var. Ee, Sülgün Hanım, siz de iyi günlerde, e, sağlıklı günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Merve Hanım'ın e, melek kanadı aglenoması. Melek e, Merve Hanım, e, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. E, burada Mübarek Hanım'ın çiçekleri şöyle göstereyim. E, şöyle.
E, episkiyaları, hostes, aglenoması e, ve burada da e, melek kanadı, peperomiyası, alokasya zebrası var. E, Mübarek Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Emine Hanım'ın episkesi. Emine Hanım episkeden başlayayım diye, diye ilk çiçeğine, episkesine ayırdı. İnşallah yine tekrar çiçekler gelince yine ekleyeceğiz. Emine Hanım, siz de iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Ayşe Hanım'ın çiçekleri. Ayşe Hanım da e, melek kanadı, aglenoma seçti e, ve e, bu alokasyası e, Ramazan hediyesi. İyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi Ayşe Hanım. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Burada Hatice Hanım'ın e, marantası ve melek kanadı. Hatice Hanım, size iyi günlerde, mutlu günlerde büyütün çiçeklerinizi. Buradan sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Arkadaşlar, bazı arkadaşlarımızı çiçeklerini paylaşmıştım. Ekleme yaptığım için öbürlerini paylaştım tekrar. Ee, şöyle şunu kaçırmayın derim arkadaşlar. Gerçekten iki dal hem şöyle tomurcukları var. iki yüz T L, bir bakarsanız yüz T L'den bir aglenoma gibi iki dallı arkadaşlar. Şöyle en dayanıklı turlardan aglenoma ve çabuk çuvalanlardan e, silver aglenoma diye biliyorum arkadaşlar. E, şöyle e, aglenoma derken kendime de ayırdım. Şöyle bir aglenoma. Ee, bir yabancı e, şeyden izledim arkadaşlar. Şöyle yaş, şurası yaşlanmış gibi olmuş olduğu şuradan kesiyorlar arkadaşlar. Şöyle şuralarından kökler geldiği için, şöyle geldiği için kesiyorlar, tekrardan ekiyorlar ve buradan yine tekrar e, yeni aglenoma çıkıyor arkadaşlar. Gerçekten e, e, bunu yapmak istiyorum. Bakalım biraz şunları da biraz çıksın.
Sonra tekrar ekimini yapacağım. Şöyle arkadaşlar, bunu bir kontrol edeyim dedim. Bir baktım. Alttan çürüme yapmış. Sonra böyle küçük şeye aldım ama şuradan bir yaprak gibi bir şey geliyor. Şöyle göstereyim, yakınlaştırayım ama alttan çürüme yapmış. Çürüme yaptığı şeyini kestim. Yine tekrar böyle oturturdum arkadaşlar. Şöyle ee, bu turdan geliyor arkadaşlar. Ee, video kapakta koydum. Ee, ve harika fiyatta, çok uygun fiyatta arkadaşlar. Ee, bu turdan geliyor. Yine de kıyamadım, öyle yaptım. Ee, ben de böyle e, denemek için e, çok seviyorum, istiyorum nasıl şey edeceğim diye, nasıl büyüde, büyüyecekler diye çok merak ediyorum. Ee, onu öyle yaptım. İnşallah o da kurtarılacak. Öyle arkadaşlar. Ha. Dün hepinize e, sera videosu e, beğendiğiniz için e, çok çok sevindim. Ve hatta müzik müzik e, çok güzelmiş diye öynesim geldi diyen arkadaşlar oldu. Gerçekten evet, çok güzel müzik. Ee, bazı arkadaşlar onun ismini bile sormuşlar. Gerçekten neşeli neşeli seyre gezisi yapın istedim. Arkadaşlar, beni desteklediğiniz için çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Sevgilerimi iletiyorum. Arkadaşlar, yorumlar yazan arkadaşlar ellerinize sağlık. İzleyen arkadaşlar yine yorum yazıp beğenip like bassanız çok sevinirim, çok mutlu olurum. Desteklemiş olursunuz. Ve böyle videoları devam ettirmek için beni destekleseniz çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize hayırlı Ramazanlar, hayırlı iftarlar dilerim arkadaşlar. Sonraki videolara görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Şu güzelliklerle kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar. Allah'a emanet olun.